Bismihi Subhanehu, her türlü noksan sıfattan yüce olan Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'a hamd ile tesbih etmesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sonsuza kadar sürekli üzerinize olsun. Ey hapis arkadaşlarım ve ey din kardeşlerim! Size hem dünya azabından hem ahiret azabından kurtaracak bir hakikati beyan etmek kalbime ihtar edildi. O da şudur. Mesela birisi birinin kardeşini veya bir akrabasını öldürmüş. Bir dakika intikam lezzetiyle bir katl milyonlar dakika hem kalbi sıkıntı hem hapis azabını çektirir ve maktulun akrabası dahi intikam endişesiyle ve karşısında düşmanını düşünmesiyle hayatının lezzetini ve ömrünün zevkini kaçırır. Hem korku hem hiddet azabını çekiyor. Bunun tek bir çaresi var. O da Kur'an'ın emrettiği ve hak ve hakikat ve maslahat ve insaniyet ve İslamiyet iktiza ve teşvik ettikleri olan barışmak ve müsalaha etmektir. Evet, hakikat ve maslahat sulhtur. Çünkü ecel birdir, değişmez. O maktul herhalde ecel geldiğinden daha ziyade kalmayacaktı. O katil ise o kazayı ilahiye vasıta olmuş. Eğer barışmak olmazsa iki tarafta daima korku ve intikam azabını çekerler. Onun içindir ki 3 günden fazla bir mümin diğer bir mümine küsmemek İslamiyet emrediyor. Eğer o katl bir adavetten ve bir kinli garazdan gelmemişse ve bir münafık o fitneye vesile olmuş ise çabuk barışmak elzemdir. Yoksa o cüz'i musibet büyük olur, devam eder. Eğer barışsalar ve öldüren tövbe etse ve maktule her vakit dua etse, o halde her iki taraf çok kazanırlar ve kardeş gibi olurlar. Bir gitmiş kardeşe bedel, birkaç dindar kardeşleri kazanır. Kaza ve kaderi ilahiye teslim olup düşmanını affeder ve bilhassa madem Risale-i Nur dersini dinlemişler, elbette mabeyinlerinde bulunan bütün küsmekleri bırakmaya hem maslahat ve istirahat-ı şahsiye ve umumiye hem nur dairesindeki uhuvvet iktiza ediyor. Nasıl ki Denizli hapsinde birbirine düşman bütün mahpuslar nurlar dersiyle birbirine kardeş oldular ve bizim beraatimize bir sebep olup hatta dinsizlere, serserilere de o mahpuslar hakkında maşallah, barekallah dedirttiler. Ve o mahpuslar tam teneffüs ettiler. Ben burada gördüm ki bir tek adamın yüzünden 100 adam sıkıntı çekip beraber teneffüse çıkmıyorlar. Onlara zulüm olur. Mert ve vicdanlı bir mümin küçük ve cüz'i bir hata veya menfaatle yüzer zararı ehli imana vermez. Eğer hata etse verse çabuk tövbe etmek lazımdır.